Alper daha sabah kahvaltı etmedin, onu yiyemezsin, tamam mı?
Hayır, ben onu yemek istemiyorum. Ben hamburger yiyeceğim. Bana ne, karışma bana.
Bak Alper bak seni döverim bak, tam benim istediğimi yiyeceksin.
Hayır, onu yemeyeceğim. Dövemezsin beni. Sen pis annesin. Pislik anne seni.
Bak Alper benimle düzgün konuş.
Konuşmazsam ne olur be?
Oh, nom, nom, nom. Of be, yine aşağıda ne kavga ediyorsunuz ya, ne paylaşamıyorsunuz yine. Oh, nom, nom. Yine kavga ediyorlar ya, yine gürültü, sabah sabah kahvaltı, sabah sabah kavga mı olur abi, şu saate bak ya. Saat daha sabahın dokuzu. Neyse gideyim ben bakayım şunlara, niye kavga ediyorlarmış acaba. Oh, nom, nom. Alper oğlum ne oluyor burada?
Babacım ya, annem bana istediğim yemeği vermiyor.
İstediğin yemek demiş bakalım.
Hamburger. Ben hamburger yemeği ve patates kızartması yemek istiyorum, tamam mı?
Bak Alper onu yiyemezsin, senin için zararlı oğlum, anne senin iyiliğini istiyor.
Evet aşkım ama o bunu anlamıyor.
Bak gördün mü oğlum benim? Anne senin iyiliğini istiyor. O yüzden çorbanı içeceksin sabahleyin. Tamam mı?
Babacım ben çorbadan bıktım artık. Bak hamburger yemek istiyorum, hamburger.
Bak Alper olmaz. Çorbanı iç. Çorbanı içtikten sonra öğle yemeğinde hamburger yiyebilirsin.
Of ya, bıktım artık be. Ben istediğim şeyleri yemek istiyorum, tamam mı?
Tamam oğlum, büyüyünce yersin söz, tamam mı? Ama şu an gelişim çağındasın. O yüzden çorbanı yiyeceksin. Hamburger yasak. O yüzden şu kavganıza artık son verin ya. Sabah sabah kavga mı olur?
Aşkım ne yapayım, Alper başlattı ya.
Hayır, ben başlatmadım, annem başlattı.
Alper bak beni sinir etme.
Of yeter be. Kavga etmeyin artık. Başım şişti. Sabah sabah uyutmadınız zaten. Arkadaşlar merhaba, sen mi geldiniz? Hoş geldiniz bakın. Nasılsınız, iyi misiniz? Çalışkansı. Arkadaşlar Alper'le kız bu sabahtan beri kavga ediyor. Beni de vallahi erkenden uyandırdılar. Onlara çok kızgınım. Arkadaşlar bu arada eğer şu ana gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanlış kan zil şu tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra yanlış kan zil şu tıklayın. Eğer bütün yaparsanız isminizi şimdi okuyacağım. Bakın arkadaşlar yapın yani, videoyu durdurun ve dediklerimi yapın ve ben isminizi okuyayım. Ve arkadaşlar yorumları da Çalışkan Sölmez bu saatmez yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. Hadi bakalım dediklerimi yapın. O zaman Çalışkan size video like atıp kanalımıza abone göre ben isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Göktuğ, İbrahim, Feyza, Zehra, Alper, İrem, Ela, Melisa, Haktan, Asu, Sıla, Mansur, Gizem, Ceren. Evet arkadaşlar bunlar videomuzdan bir şey, kanalımıza abone olmuş. Eğer sizin isminizi arkadaşlar böyle bir dakika videoda okumamı istiyorsanız siz de videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve sonra yanına çıkan zil tıklayın.
Ya aşkım bir de sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim kız polis söyle.
Aşkım markete gitmen lazım, evde hiçbir şey kalmadı.
Nasıl yani? Ne alacağım marketten, bunları mı alacağım?
Evet aşkım bak orada yazıyor.
Ee, bakalım ne almam gerekiyormuş? on tane domates, beş tane havuç, iki tane balık, üç tane ekmek.
Evet aşkım motosikletle gidip hemen alabilir misin?
Alırım tabii ki de, neden olmasın?
Tamam aşkım, akşama çünkü güzel bir yemek yapacağım da.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ama bak ben gelene kadar aranızı düzeltin, tamam mı?
Hayır babacım, ben annemle barışmam.
O zaman ben de Alper'le barışmam.
Of ya, ikiniz de çocuk gibisiniz. Bak Alper artık büyüdün, sen çocuk değilsin, tamam mı? Abi oldun be, büyük adam oldun.
Babacım istemiyorum ya. Ben istediğim yemeği yemek istiyorum, tamam mı?
Bak bu konuyu seninle konuştuk kaç defa. Niye hala açıyorsun? Bak çorbanı içeceksin, anlamıyor musun bunu?
Of tamam babacım ya, çorbamı içeceğim.
Aferin bakalım. Bak ben eve gelince de kavga falan görmeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Tamam babacım anlaşıldı.
Anlaşıldı mı kız polis?
Anlaşıldı aşkım, tamam.
Tamamdır, güzel. Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Arda, marketten istediğin bir şey var mı kardeşim?
Yok kardeşim, sağ ol. Sen git gel, tamam mı?
Tamamdır Arda, hadi bekle beni burada kardeşim. Gidelim şöyle motosikletle arkadaşlar markete gitmemiz lazım. Evde alınması gereken şeyler varmış. Ee, o kadar yiyoruz yani arkadaşlar. <laughs> O kadar şey yiyoruz yani. Evde hiçbir şey kalmamış. Gidelim o zaman biz de marketten birkaç bir şey alalım.
Odama gidiyorum.
Ama bak Alper, yemeğini yemedin.
Bana be, yemeyeceğim, sana ne?
Allah Allah ya, ne halin varsa gör, tamam mı?
Evet göreyim, ben odama gidiyorum.
Bak Alper, annene böyle davranma, tamam mı? Baban çok güzel.
Sana Arda abi ya, bana karışmayın artık tamam mı? Ben odama gidiyorum. Arkadaşlar anneme çok hızlı şekilde kızacağım. İyi izleyin şimdi arkadaşlar. Bütün odamı dağıtacağım. Odam zaten dağınık arkadaşlar. Odamı daha çok dağıtacağım. Annemi kızdıracağım. Çünkü arkadaşlar bana hamburger vermiyor. O yüzden arkadaşlar ben onu kızdıracağım ve sinir edeceğim. Şimdi gideceğim arkadaşlar, bu bilgisayarımı alacağım böyle. Hop buraya koyacağım. <laughs> Ondan sonra oyuncak kutumu da şöyle taşıyacağım. Allah. Ah, tamamdır arkadaşlar. Bütün eşyalarımı şöyle bunu buraya koyacağım. Bunu buraya. Bunu buraya. Gördünüz mü arkadaşlar? Hayır dağıttım vallahi. Annem buna çok kızacak. İntikam alıyorum vallahi arkadaşlar. İyi oluyor iyi. Şunları da şöyle koyalım. Şunu da şöyle buraya koyalım arkadaşlar. Tamamdır vallahi. Çok güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi her tarafı dağıttım. Şöyle kapıyı da açalım. Tamamdır. Şunları da açalım şöyle. <laughs> Çok komik oldu vallahi. Annem çok kızacak arkadaşlar. Şimdi annemi buraya çağıracağım ve ondan sonra o da sinir krizi geçirecek.
Öyle motosikletimizi şöyle park edelim de sonra polis abiler çekmesin arkadaşlar. Tamamdır. Buraya şöyle koyduk şunları. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam yeğenim. Hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk amca. Ben senden birkaç bir şey alacaktım da.
Ee, alabilirsin tabii ki de yeğenim. Ne alacaksın bakalım?
Ee, bir birkaç bir şeyler gerekiyor da.
Tamamdır yeğenim, dükkan senin.
<laughs> Sağ ol vallahi Ahmet abi, teşekkür ederim. Ee, ne almamız gerekiyormuş arkadaşlar? on tane domates almamız gerekiyormuş. Şöyle on tane domates alacağız. Ee, şu güzel iyilerinden seçelim. bir, iki, üç, şöyle dört, ee, bakalım şu çocuk var mı? Çocuk değilmiş. beş, altı, yedi, sekiz, şuradan da şu, şunu alalım. dokuz, on. Tamamdır. on tane domates aldık. O zaman şöyle arkadaşlar on tane domatesi şöyle tik atalım. Ve sonra ne varmış? beş tane havuç. beş tane de şöyle havucumuzu alalım arkadaşlar şuradan şöyle. bir, şuradan şu altlarından güzellerinden seçelim. iki, üç, dört, beş, Ee, şöyle tamamdır, beş tane aldık. Tamamdır, havuçlarımızı da aldık. Şöyle havuçları da şöyle tik atalım arkadaşlar. Geriye ne kaldı? iki tane balık, üç tane ekmek. Ekmeklerimizi de şöyle alalım arkadaşlar şuradan. Şöyle bir, iki, üç tane ekmek aldık. Tamamdır, ekmekleri şöyle tik atalım. Sonra iki tane balık. Evet arkadaşlar, bu zaten iki tane de balık kalmış ya şansımıza. <laughs> Ahmet abi, bunlar taze değil mi?
Evet yeğenim, evet tabii ki de taze. Her sabah ben buraya taze somon balığı getiriyorum.
Teşekkür ederim Ahmet abi valla. En iyi kalite sende.
Evet evet evladım, en iyisini ben satıyorum.
Evet Ahmet abim. Şuradan şu ikisini alalım şöyle. Bir, iki. Balıkları da aldık arkadaşlar. Şöyle balıkları tık atalım, tamamdır. Market alışverişimiz tamamlandı. Ahmet abi, bunun toplam tutarı ne kadar?
Evladım toplam elli altın.
elli altın. Tamamdır Ahmet abim benim. Şöyle elli altını sana şöyle verelim. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Şöyle elli altını şöyle. Tamamdır. Al bakalım Ahmet abi. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Afiyet olsun paşam, yine bekleriz.
Sağ ol Ahmet abi. <laughs> İyi tamam ya. Vallahi market alışverişini de bitirdik. Akşamı güzel bir ziyafet çekeceğiz arkadaşlar. Şunları da şöyle arkaya yükleyelim.
Çayımız da oldu, tamamdır. Çayımızı da yaptık.
Anneciğim yukarı bir gelir misin?
Ne oldu Alper, ne oldu?
Anneciğim lütfen hemen yukarı gel.
İyi tamam ya, Allah'ım yarabbim ya, bu çocuk beni rahat bırakmıyor. Neyse gidelim bakalım neredeymiş. Ne oldu Alper? Aa, ne oluyor burada? Alper sen ne yaptın?
<laughs> Gördün mü anne? Sana inat yaptım. Bütün her yeri dağıttım. Oyuncaklarımı her tarafa koydum, gördün mü? Ya sen bana hamburger vermezsen böyle olur.
Bak Alper, seni öldüreceğim tamam mı? Sen ne yaptın? Ben daha yeni toparlamıştım buraları. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bana ne be, bana ne? Allah Allah, ne yaparsan yap. Şimdi bunları toplayacaksın, tamam mı?
Seni geberteceğim Alper, gel buraya.
Aa, vurma anne vurma. Aa, canım acıyor.
Bunu hak ettin tamam mı? Al bakalım, al sana dayak, al sana dayak.
Anneciğim vurma bana ya, vurma. <laughs> Canım acıyor, yapma. Yapma. Aa, yapma anne, vurma bana, vurma.
Al bakalım, bunu hak ediyorsun Alper, bunu hak ediyorsun tamam mı? Ben sana kaç defa dedim yapma diye. Kaç defa dedim.
Aa, aa, canım acıyor anne. <laughs>
Al bakalım, al bakalım. Acımıyorum bundan sonra tamam mı? Odanı daha yeni toplamışım. Sabah da bana bağırıyorsun, kötü kelimeler kullanıyorsun. Artık gitti be. Canıma yetti vallahi. Beni delirttiniz tamam mı? Delirttiniz beni.
Aa, vurma. Vurma anne, vurma, canım acıyor.
Öyle motorumuzu park edelim. Ondan sonra eşyalarımızı şuradan alalım. Oh, taze taze mis gibi yemekler aldım vallahi. Kız polis bunları çok beğenecek. Aşkım ben geldim.
Hoş geldin aşkım.
Aa, Alper, Alper niye yemeğini yemedi?
Çünkü aşkım bazı yaramazlıklar yaptı.
Nasıl yani, ne gibi yaramazlıklar?
Onu dövdüm Gürol, tamam mı?
Ne? Onu dövdün mü?
Evet Gürol, dövdüm onu.
Aşkım neden böyle bir şey yapıyorsun? Çocuğumuzu neden dövüyorsun?
Çünkü Gürol hak etti. Çünkü yukarı bak bakayım neler dövdüm diye.
Allah'ım yarabbim ya, neyse. Bak ben burada sana çok güzel şeyler aldım, tamam mı? Domates aldım, havuç aldım, ekmek, balık. Bütün hepsini aldım.
Tamam aşkım.
Neyse ben gideyim şu Alper'e ben bakayım ki. Allah Allah ya, bunlar yine kavga etmiş Allah. Ben dedim yani. Yine kavga edecekler dedim. Lan buraya ne olmuş öyle? Alper oğlum kapıyı açar mısın?
<laughs> Açmıyorum babacığım, git buradan.
Alper kapıyı açarım sana bak, yoksa ben açarım.
Açmıyorum, git buradan.
Eee be, o zaman ben açıyorum. Ne oldu sana bakayım?
Annem beni dövdü.
Seni dövdü mü?
Evet babacığım, dövdü beni. <laughs> Beni dövdü. Canım çok acıyor.
Allah'ım yarabbim ya. Peki niye dövdü?
Çünkü babacığım odamı dağıttım.
Eee haklı yere dövmüş. Ama dövmese ya doğru bir şey değil yani. Ama neden böyle bir şey yapıyorsun sen ha? Neden bakayım?
Babacığım ya istemiyordum, ne bileyim ya. Sinir oldum anneme. Ben hamburger yemek istiyordum.
Tamam bak, böyle bir şey yapmak yok bir daha, tamam mı?
Tamam babacığım.
Hani bakayım, çok mu canın acıdı? <gasps> Çok vurmuş.
Evet babacığım çok vurdu ya. Canım çok acıdı.
Neyse ben gideyim şunu bir, ben bir annene söyleyeyim mi? Allah Allah, çocuğa böyle vurulur mu? Kız polis, çocuğa çok kötü şekilde vurmuşsun.
Evet aşkım vurdum, ne yapayım ya, beni çok sinir etti.
Bak bir daha böyle vurmak yok, tamam mı?
Aa yeter ama yani. Ne yapayım? Allah Allah, terbiyesini vereceksin o zaman.
Neyse bu konuyu seninle ayrıntılı bir şekilde konuşacağız, tamam mı?
Tamam aşkım, konuşuruz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu an ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar sola ve sağda çıkanlardan eğer birisini tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey kabul olur ve bütün dilekleriniz ve dualarınız kabul olur inşallah. Amin. Arkadaşlar diğer bölümü bekleyin. Bakalım diğer bölümde neler olacak. Diğer bölümü kaçırmak istemiyorsunuz. Lütfen bildirimleri açın. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.